Evet, herkese tekrardan merhaba. Bugün Savaş Cebeci ile Kaan Kazgan e, geçtiğimiz hafta bir kavga ettiler ve kazananı Kaan Kazgan oldu. Akıllara şu soruyu getirdi. Savaş Cebeci YouTube'dan ne kadar kazanıyor diye sormuşsunuzdur. Şimdi hemen inceleyeceğiz arkadaşlar. Social Blade'den baktığımız verilere göre Savaş Cebeci YouTube kanalının <clears throat> içeriklerine bakalım. Bu shorts videosu. Ee, hemen bakıyoruz. kırk dakika, on altı dakika, on dakikanın üzerinde videolar yapıyor. Yani daha fazla reklam alıyor diyebiliriz. Hemen günlük izlenmelerine baktığımız zaman dört yüz seksen beş bin, dört yüz altmış bin. Yani ortalama arkadaşlar biz buna son günlerde düşmüş. yüz yetmiş binden hatta iki yüz binden hesaplayalım arkadaşlar. Günlük iki yüz bin izlenmesi var. <clears throat> YouTube'da bin izlenme başına ortalama yirmi lira geliyor. Günlük iki yüz bin izlenen kanal. otuz gün çarptığımız zaman altı milyon izlenme yapar. altı milyon izlenmeyi biz yirmi ile çarptığımız zaman biz minimum Savaş Cebeci'nin YouTube'dan yüz yirmi bin lira kazandığını görüyoruz. Ki şu ana kadar e, toplam ne kadar kazanmış? Hemen bakalım. Şu ana kadar günlük izlenmesi yüz elli milyon izlenme ve iki bin on üçten bu yana. Hemen on üç liradan yapalım. Hatta minimum olacağı için on bir liradan hesaplayalım. bir milyon altı yüz elli bin lira YouTube'dan kazanmış diyebiliriz. on senede bir milyon altı yüz elli bin lira kazanmış diyebiliriz arkadaşlar. Savaş Cebeci böyle. Evet. Mesela en çok izlenen videosuna bakalım arkadaşlar. En izlenen videosuna da bakalım. bir nokta altı milyon izlenmiş ve altı dakika. dokuz yıl önce çekmiş. Kas büyütmek için nasıl çalışmalısınız diye. bir nokta altı milyon izlenmesi var. Hemen e, dokuz yıl önce iki bin on dört dolar kaç para bakalım hemen. dört lira dolar kuruna baktığımızda burada iki virgül yirmi dört diyor. Yani iki lira yirmi dört kuruş hesaplayalım. Çarpı iki virgül yirmi dörtten hesapladığım zaman bize üç bin beş yüz lira para yapacak.
Ama tabii ki bunun ortalamasını alacaksınız en fazla. Ee, bu dokuz sene önce izlenseydi bize üç bin iki yüz lira, üç bin beş yüz lira kazandıracaktı Savaş Cebeci'ye. Bunun ortalamasını alıyorum, yani on liradan alıyorum ortalamayı. Da iki üç senedir tanındığı için on liradan alıyorum. on altı bin lira bu video para kazandırmış Savaş Cebeci'ye minimum tutar. Serhat Peker başlığı altında on sekiz dakikalık video yapmış. Hemen bunu da hesaplıyorum. Çarpı yirmiden iki yıl önce yirmi altı liradan bu videodan minimum gelir etmiş. Bu da aynı bir nokta üç milyon, bir milyon. Yani genellikle bir milyon izlenmeden şu anda siz YouTube'dan alacağınız tutar minimum olarak hesapladığımızda yirmi bin lira olacak. bir milyon izlenmeye yirmi bin lira kazanacaksınız. Farklı YouTuber'ları da e, çekmek istediğiniz videoları da yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videolar hep gelecek. Görüşmek üzere.